Yasemin Liva, sen ne yaptın böyle?
Efendim? Araba.
Araba yaptın.
Evet.
Bu nasıl bir araba?
E, yarış arabası değil, taksi.
Taksi yaptın, bir de yolcular mı aldın?
Hı hı, arkamdalar. Anne göster de geldi.
Göstereyim yolcularını. Bakın arkadaşlar, bakın.
Lina, Lina ve Mert.
Lina ve Mert yolcumuz. Bir de emniyet kemeri yapmış onlara. Bakın kemerini de bağlamış.
Luna Park'a götürüyorum.
Nereye?
Luna Park'a.
Luna Park'a götürüyorsun.
Evet arkadaşlar. Bu arada direksiyonum da.
Direksiyonun da o. <laughs> E nasıl yaptın bu taksiyi bir tane arkadaşlarına da anlat. Belki evde onlar da yapmak ister.
Tamam. Arkadaşlar sandalyeyi böyle yatırdım.
Evet.
Al size taksi.
Sandalye, sadece sandalyeye yatırınca oldu mu? Başka hiçbir şey koymadın yani.
Yani şu şöyle iki tane gaz fren yaptım.
Gaz yaptın, fren yaptın.
Şu kemer zaten vardı. Onda emniyet kemeri yaptım.
Emniyet kemeri yaptın.
Burası arka camım.
Evet.
Böyle böyle bakabilirler onu.
Senin gibi aynı değil mi? <laughs> Sen de arabada giderken hep öyle bakıyorsun.
<laughs> Evet. Evet. Burada neydi?
Vites mi? Ne?
<laughs> Neydi adı? Bant var.
Evet.
Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Yara bandı.
Ha, yara bandı. Herhangi bir kaza durumu için mi?
Evet. Şurada da makasım var.
Tamam.
Bantı kesmek için o da.
Tamam. Peki yolcular memnun mu bu yolculuktan?
Memnun.
Sorsana bir.
Memnun musunuz? Evet.
Evet mi dediler? <laughs> Biraz fazla hızlı dediler sanki.
Arkadaş.
Merhaba Lina. Merhaba Mert. Mutlu musunuz bu yolculuktan ya? Memnun musunuz?
Evet.
Ya yoş sizi güzel taşıyor mu? Sarsıyor mu?
Sarsmıyor ya.
Bana hiç öyle gelmedi ama bunlar yamulmuş bu çocuklar. <laughs> Yamultmuşsun bu çocukları. <laughs> Ani fren falan mı yaptın?
Annesi hiç fren kullanmıyor mu?
Fren kullanmıyorsan nasıl duruyorsun? Nasıl duruyorsun?
Arkadaşlar bu arada eski direksiyonum buydu.
Eski direksiyonuna bakabilir miyiz? Top. Toptan da direksiyon hiç duymamıştım. Neyse otur bakalım şoför koltuğuna. Güzel bir müzik aç bize. <laughs> Sen söyleyeceksin müzik olmadığına göre.
Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deli gibi. Ara beni, öptüm Seni seni çok özledim. Deli gibi.
Kızım sen komik misin? Çok mu komiksin?
Evet arkadaşlar.
Hı.
Ben Nasrettin Hoca metinini okudum.
Bence onu şimdi anlatma. Onun için ayrı bir video çekelim.
Hayır, ben anlatacağım.
İyi hadi anlat.
Onda da ne oluyorsun?
Ne oluyor?
Nasrettin Hoca eşekten düşüyor. Diğer başka kişiler de gülüyor. Nasrettin Hoca diyor ki ben zaten inecektim.
<laughs> Allah'ım ya. Peki hadi ne diyorsun şoför arkadaşlara?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne olur bana like atın.
<laughs>
<laughs>
Tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bay bay. Like bekliyorum.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle. Durun durun gel.
Hadi durduk.
Gelin.
Geldik.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Tamam. <laughs> Kapatabilir miyim?
Kapat.
Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz.